Mesela ben Ricciardo'yum, tamam mı? Sen de Hamilton'sın. Şimdi Hamilton da içti ya ayağını, ayakkabısını. Ya farz misal şimdi altmış beş turluk yarışın kırkıncı turunda benim çok fena tuvaletim geldi, tamam mı? Küçük abdest. Ya tutuyorum tutuyorum tutuyorum. Tam bezleri mezleri var ama yani aradan sızdı gitti. Ben ayakkabıma o gün şampanya doldursam <laughs> çıkarım. İçer misin?
Ne, di- ne denebilir ki ya? Hayret ediyor insan böyle. Teoman da müziği bırakıyordu. Ne oldu?
E, Fatih Terim istifası gibi bir şey bu herhalde.
Olağan şüpheli dedikleri cinsten olağan şampiyonluk adayı bence net Ferrari. Tanrılar da böyle istiyor ama.
Padok programının ikinci bölümüne hoş geldiniz. Aslında hoş geldiniz demek ne kadar doğru bilmiyorum ama Cuma günü İzmir'de bir deprem oldu ve e, kayıplarımız var. Kayıplarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralarımıza da acil şifalar dileyelim. E, böyle zamanlarda hayat devam ediyor denir ama aslında akan zamandır. Hani görüntüler durur, en azından benim için öyle. Kartal, sen ne diyorsun?
Vallahi diyecek bir şey yok. Sözün bittiği yerdeyiz. Hepimiz çok üzgünüz. Hepimizin gözü kulağı televizyonda, sosyal medyada sürekli gelebilecek yeni umut haberlerinden bir şey bekliyoruz ama çok zor. Ne diyelim? Sözün bittiği yerdeyiz. Üç noktadayız.
İşte en azından e, bizi takip eden insanları gündemden bir süre uzak tutabilirsek bir on beş yirmi dakikada olsa bizim için e, güzel bir şey olabilir diye düşünüyorum ve hafta sonu Imola Grand Prix'si koşuldu. E, burada Mercedes yedinci kez üst üste zafer kazandı. Geçen hafta da Lewis Hamilton'ın bir rekoru vardı. O da muhtemelen iki hafta sonra şampiyonluğu ilan edecek. Bir Ferrari hayranı olarak e, yedinci kez üst üste Mercedes'in şampiyonluğu görmek sana nasıl hissettirdi?
Vallahi üzücü ama hak ettiler mi? Sonuna kadar hak ettiler bir kere. Turbo hibrit çağı gerçekten dominasyon dedikleri şey ancak bu olabilirdi yani. yedi sene üst üste bir başarı inanılmaz bir şey. Yani bunu sadece Formula bir için değil, herhangi bir spor dalında yedi sene üst üste bir takımın şampiyon olması bana artık çok çok zor geliyor. O yüzden inanılmaz bir olay. Başından sonuna kadar Hamilton'ı, Bono'yu, Toto Wolff'ü, mekanikerleri, herkesi tebrik etmek gerekiyor. İnanılmaz bir başarı çünkü. Bir daha bilmiyorum, dediğim gibi çok çok acayip bir başarı. Ben göreceğimizi zannetmiyorum. Nasıl ki geçen hafta Hamilton'ın başarısını bir daha görebileceğimizi kolay kolay zannetmediğimi söylüyorsam bunu da aynı şekilde olacağını düşünüyorum.
Hı hı. Bir de hep e, sürücü ikilileri çok iyi oldu. Yani Hamilton-Rosberg üç sene, sonra Hamilton-Bottas dört sene, e, toplamda yedi sene ve enteresan iki bin sekizden beri Ferrari'nin şampiyonluğu yok. E, ve işin şöyle bir şey var. Yani bundan on sene önce belki Mercedes'in ilk kazandığı şampiyonluklardan Red Bull vardı, Ferrari vardı, arkadan McLaren vardı. Şu an Mercedes'i e, ara, araç olarak geçebilecek bir takım görebiliyor musun? Bu Imola yarışında da mesela Verstappen tam gidiyor derken lastiği gitti. Yarış dışı kaldı.
Valla çok enteresan bir şey. Ya zaten iki bin yirmi birin de doğal favorisi bu sene şampiyon oldular.
Hı hı.
iki bin yirmi birin doğal favorisi. Bence iki bin yirmi ikinin de doğal favorisi. iki bin yirmi üçü bilmiyorum ama iki sene içinde olağan şüpheli dedikleri cinsten olağan şampiyonluk adayı bence net Ferrari. Ya bunun yanında çok büyük şansları da var yani. İnanılmaz olaylar da oluyor.
Verstappen yarışı kovalıyor. Farkı indiriyor. Lastiği patlıyor. Hamilton, zaten Hamilton için başlı başına bir sayfa açmamız gerekecek.
Ya muhtemelen ben kurguda buraya bir yere koyacağım.
Artık
Ee, Tanrı kollarını açmış Hamilton burada Mercedes kalbinde. Ee,
gerçe- gerçekten yani bu kadar böyle bir şans bilmiyorum, bilerek isteyerek mi oluyor? Yani çok çok büyük bir şans. Tam pite girmesi gerektiği yerde e, sanal güvenlik aracı giriyor.
sanal.
Pite giriyor, zaman kazanıyor, öne geçiyor. Bu, bu bir şans. Ama aynı şekilde dönüyorsun. E, otuz tura yakın lastiklerini korumayı başarıyor. Pite çağrılıyor. Hayır girmeyeceğim, daha devam edeceğim diyor. Neden? E, lastikleri çok iyi sakladığı, çok iyi bir stratejist olduğu için lastikleri son bölüme, pit stopu son bölüme saklayıp lastikleri taze lastiklerle devam etme imkanı veriyor kendine. Bence bu da hani nasıl diyeyim bilmiyorum ama tanrılar da böyle istiyor ama <laughs> gerçekten büyük de bir şansı var. Büyük yeteneği var. Her şey komple bir adam ya. Gerçekten çok takdir ediyorum ama sadece Hamilton'ı değil, bence Toto Wolff'ü, Bono'yu, asıl bunları da konuşmamız gerekiyor.
Hı hı. Fot- bir tane fotoğraf vardı. Dikkatini çekti mi? Ee, Bottas'la Hamilton'ın e, omzunda e, Mercedes yetkilisi vardı. Toto Wolff değildi ama başka bir yetkilisi vardı. Mesela çok güzel bir kareydi o da.
Hı hı.
Yarıştan ak- akıllarda kalan e, tarihi bir görsel olabilir. Yani Imola'yı döndüğümüz, baktığımızda o fotoğrafı görebiliriz.
Kesinlikle, kesinlikle. Orada baktığın zaman bir iki Mercedes, Mercedes'in yedinci şampiyonluğu ve oradaki asıl görsel bana sorarsan iki pilottan ziyade takımın başındaki kişiyi yukarı çıkartıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Çok tarihi, çok güzel bir fotoğraftı. Bence yedinci şampiyonluk için Mercedes'i pilotlar bakımından onurlandırma konusunda bundan daha iyisi bilmiyorum.
Hı hı.
Harikaydı.
Mer- Şimdi Mercedes'te gelişmeler var. Mercedes'teki gelişmelere gelmeden önce yani yarışı iyice bir değerlendirelim. Çünkü geçen hafta bununla ilgili hani yarışı biraz daha konuşsaydınız muhabbetinizden çok keyif aldık diye eleştiriler aldık. Yani olumlu eleştiriler güzeldi. Hani yarışı biraz daha uzun tutalım istiyorum. Mesela e, sana hemen bir Ferrari, artık bunu bir kalıp oldu sende. <laughs> Ferrari'nin e, yani muhteşem bir pit stopu vardı. Yani uzadı da uzadı da uzadı da uzadı. Ne diyorsun buna?
Yani gerçekten artık <laughs> yani ne, ne denebilir ki ya? Hayret ediyor insan böyle pes diyorsun. Gerçekten pes diyorsun. Dönüyorsun Red Bull'a bir doksan üç pit stop yapıyorlar. Bir saniye doksan üç salise pit stop yapıyorlar. İnanılmaz bir şey. Öbür tarafa bakıyorsun on üç saniye pit stop yapıyorlar. Gerçekten yani Formula bir takımı Atatürk Otosanayi Cavit abi ve Lastikçi Cavit abi daha hızlı takar yani.
Bak şimdi sana e, yarışın pit stop istatistiklerini söyleyeceğim.
İnanılmaz, inanılmaz.
Birinci sırada Red Bull var. Albon'la bir doksan üç, tamam mı? İkinci sırada Red Bull var. Verstappen iki on altı. Üçüncü sırada Mercedes Bottas. dört Williams Russell, bu çok önemli. Russell konusunda konuşuruz. McLaren Norris. Altıncı sırada Williams Latifi. Ve yedinci sırada Ferrari Vettel iki elli altı. Yani bu herhalde ilk stoplardan şeyden birisi. Yani E, McLaren ekibine, Williams ekibine nasıl geçirebilirsin sen ya?
İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Yani eski de yani eski Schumacher zamanında çok da eski değil aslında ama orada bile altı saniyeler, altı nokta iki, altı nokta üç sen geliyorsun turbo hibrit çağdasın <laughs> on üç saniye pit yapıyorsun ve bu takımın adı Ferrari. Gerçekten ayıp yani.
Yani şu an Ferrari'nin Ferrari'nin en iyi çalışan ekibi herhalde Twitter sosyal medya ekibi.
Gerçekten artık diyecek bir şey yok yani.
Çünkü herkese tebrik mesajı, işte congratulations vesaire. Herkese bir şey gönderiyorlar ama aynı şey takımda yok. Ee, hemen Red Bull'a geçelim. Ee, Verstappen'in lastiğinin patlaması mı diyelim, Lewis Hamilton'ın e, tanrılar tarafından korunması mı diyelim. Ee, başka yani ben geçen hafta şey demiştim, Lewis Hamilton'ın Türkiye'de şampiyon olabilmesi için her şey yapılması gerekiyor diye.
İla ilahi bir güç.
<laughs> Başka bir şey mi diyeyim? Yani bununla ilgili bir çalışma mı döndüğüm? Bir, <laughs> bir de ikinci pilot Albon. Yani yarıştaki en hızlı üçüncü pilottu ama puan alamıyor.
Evet.
Büyük ihtimal seneye olmayacak.
Evet.
Yani çocuk bir türlü olmuyor.
Evet, bir türlü olmadı. O, o konuda da Red Bull çok haklı yani. Şimdi zaten araç olarak Mercedes'e karşı bir sıfır geride başlıyorsun. E, bir sıfır geride başladığın yerde senin o iki pilottan çok daha üstün pilotlara sahip olman lazım ki araç farkını kapatasın. Yani çok zor bir şey de. E şimdi Verstappen evet gerçekten çok iyi. Çok çok iyi. Ama Albon olmadı yani bir türlü o bir çıta var. O çıtanın üstüne bir türlü çıkamadı. O yüzden ben seneye de açıkçası çok devam edileceğini zannetmiyorum. Zaten açıklamalarda o yönde gelişiyor. Bilmiyorum, çok önü açık değil yani. Ama eğer ki iddialı biriyle anlaşırlarsa Red Bull seneye kesinlikle zorlayacaktır.
Red
Yine Mercedes şampiyon olur ama bu kadar kolay olacağını zannetmiyorum.
Hı hı. Ya şimdi Red Bull'da ben hani bir e, menajerlerin şöyle bir iddiası da var ya, biz yarışan bir takımız hem de yetiştiren bir takımız diye. Yani bu yetiştirme kısmını bence biraz bir tık geriye de atmaları lazım. Yani bu kadar şampiyonlar, yani bir numarayla ilgilenecekler, hep Renault ile çekişmeye başlayacaklar gene. Renault atışması başlayacak. Yani altındakinden ziyade üstündekine yönelmek için mesela ya bir Kimi Raikkonen hamlesi, ne bileyim veya Sergio Perez hamlesi. Yani ben olsam Vettel'e de gidebilirlerdi. Ee, hani artık böyle gençler işte Kvyat'tı, işte Albon'du vesaireydi, işte Gasly'siydi, olabilecek bütün gençleri e, denemek yerine daha tecrübeli bir isme gidebilirler mi diye düşünüyorum.
Evet.
Ee, Verstappen Mercedes olmaz mı ileride?
Kesinlikle.
Görebilir miyiz böyle bir evlilik?
Bence olabilir. Olmaması için bir neden yok ama işte oradaki kontratlar çok önemli. Mercedes kimle dolduracak?
Hı hı.
Kimle ne kadarlık kontrat yapacak? Hamilton ne kadar devam edecek?
Tam olarak buna gelmek istemiştim.
Bottas ne kadar devam edecek? Bunlar çok önemli.
Ee, yarıştan sonra e, Wolff, Toto Wolff'le e, Hamilton'ın arka arkaya açıklamaları geldi. İşte Hamilton beni hayat dışında heyecan, e, yarış dışında heyecanlandıran şeyler de var dedi. Ondan sonra Toto Wolff gitmenin, işte gitmeyi de bilmek lazım vesaire gibi açıklamalar yaptı. Bu sence bir iletişimci olarak bir pazarlama stratejisi, stratejisi mi yoksa e, yani gerçekten gitmeyi mi düşünüyorlar?
Onlara denecek tek şey abi hadi ya. Gerçekten hadi ya. Yani sen o kadar çıtayı üst seviyeye çıkaracaksın. O kadar başarılar kazanacaksın. Bir yerden sonra artık iş para kazanmaktan ziyade tarih sayfalarında yer almak. Tamam, sen şimdi tarih sayfalarında yer aldın ama önümüzdeki sene, ondan sonraki sene hala çok büyük favorisin. Tarihi çok daha geliştirip belki atıyorum otuz sene sonra, <clears throat> yüz sene sonra bile senin adın hala o takımın başında veya o takımın pilotu olarak anılacak. Böyle şeyler çok komik geliyor bana. Teoman da müziği bırakıyordu. Ne oldu? Hala devam ediyor. Sen o seviyeye gelmiş adamsın. Bırakır mısın? Hiç olacak şey mi? Böyle tamamen P R kasma amaçlı. Çünkü artık Formula birde herkesin söylediği şey ne? Formula bir sıkıcılaşmaya başladı. Neden? Bir dominasyon var. Biliyorsun ki Mercedes birinci, işte Hamilton bir, Bottas iki. Üçünde çok aslında bir önemi yok. yedi senedir zaten adamlar domine ediyor. Buna bir heyecan katman gerekiyor senin. Böyle şeylerle işte bıraktı mı, bırakacak mı gibi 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 böyle şeylerle heyecan katıyorlar ama çok anlamsız yani. Bence konuşmaya bile değmez. İşin şekli zaten belli. Ama Toto Wolff kendine gel, şey yapıyor.
Toto, o,
Benim yerime gelecek birini yetiştiriyorum diyor.
evet. Mesela tam orada açıklamanı okuyayım mı sana bir kısaca Toto Wolff'un açıklamalarını?
Ben çok onu merak ediyorum.
Yerime geçecek ismi belirledim ancak size söylemem demiş. Ee, ben herkesin bir görev süresi olduğunu inanıyorum. Henüz görev süremin sonuna gelmedim. Hala katkıda bulunmaya devam edebilirim. Yani burada da açık kapı bırakıyor yani. Ee, Fatih Terim istifası gibi bir şey bu herhalde. <laughs> Ancak ilerlerken geleceği düşünmem gerekiyor. Bu göreve birisini getirmeli, onun gelişmesini sağlamalıyım. Yani bu tam şey, gerçekten tam Fatih Terim açıklaması yani. İşte kimsenin arkasında değilim, kimsenin yanında değilim, kimsenin önünde değilim ama taraftar da söz verdi. <laughs> Gibi bir Fatih Terim açıklaması, açıklaması gibi.
Çok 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 tribünlere olan bir şey ya. Bence çok değmez yani. Böyle bir iki hafta böyle suni bir gündem sonrasında aa işte yeni hedefler için devam edeceğiz falan filan. Çok hikaye ya. Olacak şey değil yani.
Yani yüzde yüz katılıyorum sana ama e, yani Toto Wolff'ün yani burada bir Toto Wolff baş- başarısı mı var gerçekten yoksa Mercedes ekip başarısı mı var yani? Bu da tartışılır.
Ya orası çok komple bir yapı bence ya. Yani sadece bir tanesini, sadece Hamilton'ı, sadece Bono'yu, sadece Toto Wolff'ü söyleyemeyiz bence. Komple bir şey var. Yani bakıyorsun, bak işte en basitinden ee, şeye Red Bull inanılmaz bir mekaniker ekibi var. İnanılmaz pit stoplar yapıyorlar. Hiç falso vermiyorlar.
Hı hı.
Ama araç bir yerde eksik kalıyor. Ferrari'ye bakıyorsun, imkan var, destek var. E, isimler iyi. Vettel, Leclerc bundan sonra muhtemeldir ki eşit şartlar olsa her zaman kafaya bir iki oynayacak adam. Ama orada ne oluyor? İşte bir takım içinde bir huzursuzluk var. Belli. Ya burada her şey iyi. Yani bunu sadece bir kişiye bağlamak bence doğru değil. O yüzden çok doğru bir tespit olacağını düşünmüyorum ya. Komple mü- müthiş bir yapı var yani orada. Komple bir Alman disiplini, komple bir başarı hikayesi var. Hiç kimseye bence bu bir tık daha öndedir diyemeyiz. Ben öyle bakıyorum olaya.
Peki hadi oldu diyelim. Gerçekten gittiler. Ee, sence Verstappen, hani Hamilton'ın da Verstappen'e yaptığı sinyalleri de göz önüne alırsak, e, Mercedes'te görebilir miyiz siyah aracın içinde? Seneye de siyah araç kullanacakmış çünkü Mercedes.
Sen bayağı Mercedes'i istiyorsun Verstappen'i. Ben onu fark ettim yalnız.
Ya işte, <laughs> ya şimdi şöyle e, sıkıldım.
<laughs>
<laughs> Yani gerçekten hani Aleyci isyan etti, çıldırdı videosu var ya.
Abi hepim.
Gerçekten biri televizyona kamera koysa ben Formula bir izlerken ya insanın sinirlerini bozuyor ya.
<laughs>
Ciddi anlamda sinirlerini bozuyor.
Ama o zaman da ama o zaman da şu var. Hamilton olmasa yine Mercedes olacak, yine Verstappen olacak. Verstappen daha arabası bile bu kadar Mercedes'e göre gerideyken bunları başaran adam o arabaya sahip olduğunda düşün artık.
Ya ben ama Red şimdi Red Bull'un takım patronu Horner'ı ben beğenmiyorum, sevmiyorum. Tamam, tipi benim bir hoşuma gitmiyor. Ee, yani açık açıklamaları vesaire. Yani sanki o Horner çok Verstappen'in üstüne düşüyor düşüyor. İkinci adama çok acımasızlık vesaire. Verstappen olan bir çıksın bir gitsin, tamam mı? Ee, Horner da bir kara kara düşünsün. Yani ikinci adama da önem vermesi gerektiğini. Yani Red Bull takımının yapılanması hoşuma gitmediği için gitmesini istiyorum. E gitsin şampiyon olsun.
Evet, o kesin. Zaten elbet bir gün olacaktır ya. Elbet bir gün olacaktır yani.
Ama çünkü şimdi bir de şimdi şöyle bir şey var. Sürücüler arasındaki artık e, yetenek, bu çocukların hepsi aynı kuşak neredeyse. Yani hepsi az buçuk işte e, alt yaşlarda yarışarak geldiler. Zaten çoğu oda arkadaşıydı vesaireydi.
Tabii.
E şimdi burada takım faktörü çok olacak. Mesela Mercedes'e Verstappen değil de e, örnek vermek gerekirse Kvyat gitti diyelim, Gasly gitti diyelim, hani Ocon gitti diyelim. Yani takımları tam farklı olabilir. Ferrari'nin Junior'ında olanlar var. Şuna ben, ben örnek olarak konuşuyorum. Yaş kategorisi olarak Russell olabilir vesaire. E şimdi burada takım işte Mercedes üç ise diğerleri bir buçuk iki yani. O yüzden o yeteneği de takım kapattığı için o yetenek farkını yine Verstappen çok gerilerde kalacak.
Evet.
Çünkü Red Bull'un motoru ne olacak?
Kesin.
Honda mı? Ee, işte mesela Mercedes Red Bull'a destekçi olmuş ama Ferrari karşı çıkmış. Ee, böyle bir gelişme de var. Yani
Evet, evet. Ya bunlar bunları ben de merak ediyorum ama ya biraz daha Verstappen'den ziyade atıyorum Russell geliyor yani belli. Leclerc geliyor belli. Bu tarz adamları ben daha çok merak ediyorum.
hı hı,
Yani Verstappen Mercedes'e gitse zaten şampiyon olur belli yani bu kaçarı yok. Ama alttan gelenler de böyle heyecanlandıranlar da yok değil yani.
bence var. Ya
Mesela Russell, kesinlikle Russell'ı konuşmamız gerekiyor yani. Russell dediğin adam bana sorarsan üç sene beş sene içinde düzgün bir takımda olursa kesinlikle şampiyon olacaktır diye düşünüyorum.
evet. Russell, Russell şimdi Russell olayında şöyle bir şey var. Bilmiyorum gördün mü? Instagram'da Russell bir tane e, gönderi paylaştı. Fotoğrafını orada çöken bir gönderisi. İşte çok üzgünüm, berbat hissediyorum vesaire. İşte bunu geçmem lazım falan fistan diye bir şeyler yazmış. <laughs> Arkası altına <laughs> Grosjean şunu yazmış yani. Bu hissiyatın ne olduğunu biliyorum ama bunu aşabilecek güçtesin. İşte keeping the push falan bir şeyler yazmış. Hani, e, yani şimdi altına döşemişler. Ya Grosjean bu hissiyatı biliyorum diyor. Sen kimsin ya? <laughs> Anlatabiliyor muyum?
Ya gerçekten gerçekten ya çok
Grosjean'ın yarış sonrası Grosjean'ın hikayesine baktım. E, pole pozisyonunu paylaşmıştı on sekizinci sırada vesaire. Böyle diğer gönderide beş tur sonra işte on dördüncü on yedinci sıraya geldiğini koymuş. on tur sonra on altıncı sıraya geldiğini koymuş vesaire. Sonra on dörtte bitirdim diye yazmış. Yani, <laughs> yani, yani
Gerçekten yok yok yani. Çok çok boş romantizm yapıyorlar ama Russell'ın o fotoğrafı güzeldi. Kendine böyle dizini dövmek dedikleri cinsten tam yani çok aslında hikaye barındırıyordu bence o görseller.
Evet.
Ama belli.
Mesela Ricciardo'ya ne diyorsun?
Çok
Mesela şu iyi bir konuşalım seninle. Mesela biz şimdi seninle bir o, o
ben çok ben Ricciardo'yu çok seviyorum ya. O sempatik adam yani.
şaklava. Ya ben Ricciardo, Ricciardo benim için F birin Quaresma'sı. Hani <laughs> şakla.
Evet, şaklava yüzde yüz, yüzde yüz. Şaklava güzel ama sempat, sempatik yani.
Ya dur, dava açabilirler. Şaklaban deme, şaklaban deme.
<laughs> Başımıza iş alacağız ya.
<laughs> Biz seninle yaklaşık on beş senedir arkadaşız mesela. Atıyorum Beşiktaş şampiyon oldu, bir şey oldu. Mesela ben ayakkabıma o gün şampanya doldursam <laughs> çıkarım. İçer misin? <laughs> Öyle bir kutlama yapar mısın?
Hocam buraları kesebiliyor muyuz? <laughs> Pas.
Mesela, mesela ben <laughs> mesela ben seni içmem yani, bunu çok dürüst olmak gerekirse.
Pas. <laughs> Ben de içeceğimi hiç zannetmiyorum yani ama bilmiyorum yani.
Ya çok iğrenç, iğrenç bir kutlama değil mi ya? Gerçekten ben midem kalktı izlerken.
Ya evet, ben biraz daha olaya böyle şeye bakıyorum. Hani romantizme. Adam işte bir pilot, pilot neyle para kazanıyor? Gaza basarak para kazanıyor falan. Böyle biraz romantizmle onu daha sempatik göstermeye çalışıyorum ama yine de her türlü pis.
Ya benim orada aklıma çok şey geldi. Ya mesela ben mesela ben Ricciardo'yum, tamam mı? Sen de Hamilton'sın. Şimdi Hamilton da içti ya ayağını, ayakkabısını. Ya farz mesela şimdi altmış beş turluk yarışın kırkıncı turunda benim çok fena tuvaletim geldi, tamam mı? Küçük abdest.
<laughs>
Ya tutuyorum tutuyorum tutuyorum. Tam bezleri mezleri var ama yani aradan sızdı gitti. O nereye doğru gider abi senin bacağının oradan? <laughs> Tamam mı yani?
Hocam çok kötü ya. Baş çok bütün e- emeğim emeği bütün romantizmi bitti yani şu an.
Yani
Bütün tadım kaçmış durumda.
ya bir, mesela ben olay yapılırken mesela korona da gelmedi benim aklıma. Direkt bu geldi ya. Ya adam yani tuvaletini yaptıysa ve oradan az buçuk bir şey geldiyse yani amonyaklı şarap, şampanya içmek gibi <laughs> bir, bir şey diye düşün.
Değişik bir tecrübe, değişik bir tecrübe. Öyle öyle bakmak lazım olaya ama başlı başına iğrenç bir şey ya. Ama Ricciardo'nun şu huyunu çok seviyorum. Sempatik adam. Yani Ricciardo çok güzel adam bir kere. Çok sempatik, saha içi sahalar yani futbolda. Burada da öyle. Pist içi, pist dışı. Sempatikliği var bir kere. İşte podyumu kazandı. Üçüncü oldu. İğrenç gelir gelmez. O ayrı bir şey ama bir hareket katıyor yani öyle sadece şampanyadan ziyade bir hareket katıyor.
Evet.
Mesela Hamilton'a yaptırdı. Hamilton dediğin adam bu kadar zafer kazanmış ama daha donuk yani.
Hı hı.
Böyle bir ekstra bir şey yok. Öyle ya da böyle onun kutlamasına eşlik etti. Güzel oldu bence yani. Böyle değişiklikler gerekiyor bence.
Yani Ricciardo biraz şey gibi, hani her bir or- her arkadaş arkadaş ortamı bir tane hani gevşek olarak tabir edebileceğimiz bir insan var ya, gelir sana böyle <tsk> yapar, ne bileyim ensene vurur, bir şey yapar, uğraşır, durmadan gereksiz saçma sapan espriler yapar. O biraz Ricciardo gibi ve e, mesela Renault Ricciardo'yu kaybettiğine çok pişman olacak yani.
Bence de kesinlikle. Potansiyeli de var yani öyle şey değil. Ne bileyim bir La- Latifi değil yani.
Ve daha yani yirmi altı Latifi deyip geçme, Latifi bu yarışı on birinci sırada bitirdi.
<laughs>
Bak çok doğru, doğru.
Helal olsun be kral.
Ya büyük ihtimal önce şöyle oldu, bu strateji değildi. Hani bu Ricciardo'nun Latifi'ye geçelim. Latifi, şimdi onlar biraz geç pit stop'a gitti ya, bir ekip komple yedi sekiz kişilik. Büyük ihtimal Latifi'yi çağırmayı unuttular. Yani takım büyük ihtimal yani Latifi zaten on dokuzuncudur deyip bakmıyordu. <laughs> Böyle her, herkes pite gitti, pite gitti.
Muhtemelen.
Latifi bir anda yedi sekize çıktı ya. Sonra dediler ki ya biraz şuranın tadını yaşasın Latifi. Hani şey olur, e, hani şöyle biraz şey yaparsın ya, nasıl oralara gelemeyecek, şunu bir yaşasın diye bazı birilerinin önünü açarsın, şey yaparsın.
Bence de. <laughs>
Latifi'ye de öyle yaptılar.
Şey kıvamında olmuş yani yirmi üç Nisan'da çocuklara veriyorlar ya koltuğu. <laughs> Hazır pit stoplar varken yedincilik, sekizincilik bir puan nasıl oluyormuş bir gör bakalım falan.
Gerçekten o evet. Bir Latifi yani orada bir Latifi görsün herkes falan istediler. Ondan sonra aa şaka maka derken pite çağırdılar derken kaldı on birinci sırada. Çünkü Latifi'nin gerçekten on birinci sırada kalması
Sence kutlama yapmış mıdır?
ya tabii.
<laughs> Bence yapmıştır net. Yani gerçekten böyle havuz partisi falan yaptıysa şaşırmam.
Evet. Havuz partisinden ziyade otel odasında parti yapmış olabilir diyelim. Sana e, baba parası yiyen Lance Stroll'ü sormak istiyorum. <laughs> Mekanikçisini uçurdu.
Ya gerçekten o çok enteresan bir şeydi. Gerçekten bu kadar pitlerin, her şeyin artık kusursuz olduğu bir yerde <laughs> mekanikçi uçurmak. Yani bizi bir
Ya Burak, yani Burak Yılmaz düşüşü var ama orada bir.
gerçekten o nasıl bir düşüş ben anlamadım ya. Hani tamam çarpıyorsun, dokunuyorsun falan da arkadaş öyle de uçulmaz yani. Gerçekten
Şimdi güldüğümüz için linçlenmeyelim tabii, orada da bir insan <laughs> sağlığı var ama hala gülüyorum ama.
İnsan sağlığını her şeyden önemsiyoruz. <laughs>
Ama yani çok çok acayip değil miydi ya? Sen nasıl duramazsın orada? Yani ilk yarışım sen ben sen ben olsak dururuz ya.
Gerçekten. O görsele bayıldım ya. Müthiş yani. Nasıl uçtun kardeşim? Hayır. Bir de öyle çok inanılmaz da gelmiyor. Tamam. Yani mutlaka çarptın mı düşersin.
Tabii.
Buna itirazım yok da. <laughs> O, o düşüş de biraz <laughs> enteresan olmuş.
Ben o gün o düşüşü bulmaya çalışacağım ve kurguda buralara bir yere koyacağım. Eğer koyamadıysam da kusura bakmayın diyelim. Şimdiden e, Imola'yı bence çok detaylı, goy goyuyla vesaire konuştuğumuzu düşünüyorum. E, iki hafta sonra Türkiye Grand Prix'si koşulacak ve e, yani rakibine bakmaksızın Hamilton birinci sırada bitirirse e, şampiyon. Yani sence muhtemelen olur mu?
Valla bence olur. Olmaması için hiçbir neden yok. Bir de artık yani öyle bir şey oldu ki işte yarışta birinci başlıyor, dördüncü sıraya düşüyor. Oradan sonra on beş yirmi tur gerilerde yarışı kazanıyor. Burada bakıyorsun herkesi pite çağırıyorlar. Beni tut, çağırmayın diyor. İlahi bir şey oluyor. Yardımcı oluyor. Adam birinci oluyor. Yani her şey var. Şans var, bilgi var, beceri var, tecrübe var. Her şey var. O yüzden bence burada da götürür. Çok uzatacağını zannetmiyorum.
Peki.
Hele böyle şimdi P R'da yapılırken işte erkenden şampiyon oldu, partiler başladı falan filan böyle güzel bir e, malzeme de olur diye düşünüyorum.
Hı hı. Burada son sorumda artık süremizin sonuna geliyoruz. Ee, sana Hamilton'ın takım arkadaşını sormak istiyorum. on dört kere pole pozisyonu kazanmış ve bunda sadece beş kere zaferle ayrılmış. Geçen hafta ben sana ne demiştim? Bottas değil de takım arkadaşı farklı olsaydı Hamilton bu kadar rahat şampiyonluk da alabilir mi diye sormuştum. Ee, ben Bottas için nakıs kelimesini seçiyorum ama senin e, birebir sohbetimizde, off the record sohbette söylediğin daha güzel bir kelime var. Hani yine öyle mi hitap etmek istersin Bottas'a?
Yani Lose diyorum ben ya. Bu kadar olmaz çünkü. Yani on dört kere birinci cepten başlayacaksın. Sadece beşini kazanacaksın yani. Pes ya. Tamam. Arkandaki rakip Hamilton. İnanılmaz bir pilot. Bunlara hiç itirazım yok da. E, kusura bakma da sen Mercedes'in pilotusun.
Hı.
on dört defa başlıyorsun. Yani hadi tamam. beş tanesini de kazanama. Bir şey olsun. Eyvallah ama bu kadar da olmaz ya. Bu yarışta da öyle. Yani Imola'ya herkes ne diyordu? Bütün pilotlar. Geçiş çok zor. Buradaki sıralamalar kolay kolay değişmez. Ekstrem bir şey olursa yarışın kaderi değişir. E sen böyle bir yarışta e, yok işte alttan e, şey Vettel'in arabasının parçası çarpmış, aerodinamik bozulmuş falan filan. Ya, ama yani ne olursa olsun bu kadar da değil ya. Gerçekten bu kadar da değil. Tamam Hamilton'a geçildin. Bunu anladım da. Verstappen'e de geçilme ya. Arabasının lastiği patlamasa geçmiş olsun yani.
Aynen öyle ya.
Hiç umut ışığı da vaat etmiyordu.
Ve,
Asıl sıkıntı o yani. Yani geçilebilirsin.
ya bir de savunma yapamadı.
Evet.
Verstappen'e savunma yapamadı.
İnanılmaz, inanılmaz yani. Verstappen geçti. Bir tur sonra beş, beş buçuk saniye fark vardı. Yani bu kadar da olmaz ya. Yani tamam geçip bir saniye, iki saniye gerisinde kal. O yüzden çok büyük loser.
Ya mesela ben Bottas'ta e, Vettel hastalığını Bottas'ta da görüyorum.
Çok büyük yani.
Ya durmadan ya şimdi takımından biri yani Hamilton çok iyi strateji yapıyor. Çok iyi pilot olmasına geçtim. Ee, yani büyük ihtimalle eğer Formula birde böyle yönetici tarafına gelirse mükemmel bir yönetici de olacak. Yani çok iyi strateji yapıyor.
Kesinlikle.
Yarışı çok iyi okuyabiliyor. Ee, ama Bottas da bir o kadar oyun içi okuma diye bir şey vardır yani basketbolda, futbolda. Bu Formula birde de var. Senin yarışı okuyabilmen lazım. Hani e, sıfır, gerçekten sıfır.
Sıfır.
Sen öngöremiyor musun ya? Yani sen yarışa birinci sırada başladın.
Çok çok yani işte çok enteresan bir yer ya. Hani bu Imola'da herkesin, herkesin söylediği şey ya, burada geçiş çok zor, çok zor, çok zor. Bundan başka bir şey söylenmiyor. İlk virajda geçersen geçersin. Herkesin özet yorumu buydu. Sen böyle bir yerde geçemiyorsun.
Senin kupon, senin kupon, kuponun da Bottas'tan yattı diye biliyorum.
<laughs>
Yani sinirinin bir yanı da bu diye tahmin edebiliyorum. Ekonomik kaygı her zaman insanın sinirini yükseltir.
Bottas bizi bitirdi. Bottas, Bottas, Bottas bizi bitirdi. Çok üzdü, çok kırdı. Diyecek sözüm yok yani.
Evet Kartal, süremizin sonuna geldik. E, Padok'un ikinci bölümünde Imola Grand Prix'sini konuştuk. Mercedes'in yedinci kez üstte şampiyonluğunu konuştuk. İki hafta sonra Türkiye Grand Prix'si var ama biz haftaya da sadece Türkiye'ye özel bir yayın yapacağız. Ee, işte İzmir depremini bir nebze olsun bu yirmi dakika insanları unutturabildiysek, işte Grosjean'dan, Russell'dan, Stroll'ün düşmesinden vesaire, Latifi'den e, konuşturup en azından biraz tebessüm ettirebildiysek ne mutlu bize. E, son olarak eklemek istediğim bir şeyler var mı?
Güzel bir program oldu. İlk programdan sonra da çok güzel yorumlar aldık. Umarım bu programı da beğenirler diye düşünüyorum.
E, gerçekten bir de YouTube'a şöyle bir video atacağım. Onu seyrediyorum bu ara. Ali Ece çıldırdı. Hani var ya. E, kardeşim abone olun.
<laughs>
<laughs> Yani bir tane program var bin üç yüz izlenmiş. Getirdiği abone sayısı onda biri bile değil. Yani abone olun. <laughs> Ücretsiz bir şey bu. Sen de söyle Kartal.
Lütfen destek olalım arkadaşımıza. Çok büyük emekler verdi. Neler neler yaptı. Ben biliyorum yani. Lütfen.
Evet, lütfen. Diyelim ve programımızı kapatalım.